Güzel bir elektrik devresi sorumuz var. Şöyle şekildeki devrede ana, ana kol akımı yedi A ve dört ohmluk dirençten beş amperlik akım geçtiğine göre R direnci kaç ohm'dur? Şimdi değerli arkadaşlar bakınız, buradaki devremize giren bir akım var. yedi amper. Ee, üstteki dört ohmluk dirençten beş amperlik akım geçiyor. O zaman arkadaşlar şuradan iki amperlik akım geçecektir. Onu belirtelim. Şimdi bu akım geliyor. Burada iki kola ayrılıyor. Fakat kollara kaçar kaçar ayrıldığını bilmiyoruz. Şimdi onu bulmamız lazım. Şöyle harflendirelim mesela arkadaşlar. Şurası A harfi olsun. Şurası B olsun. Şurası da C olsun. Şimdi değerli arkadaşlar burada A noktasında bir gerilim değeri var. V A. iki amperlik akım buradaki altı ohm'un üzerinden geçince burada on iki voltluk bir gerilim harcayacak buradaki direnç. O zaman yazalım. Ohm yasası eşittir V eşittir I çarpı R'den akım çarpı direnç, buradan on iki volt harcanacak. O zaman C noktasının potansiyeli şöyle olacak arkadaşlar. V A'dan V A'dan on iki volt harcanmış haliyle yazacağız. Peki B noktasına bakalım. O zaman B noktasında buna benzer yazabiliriz. Bakınız buradan beş amperlik akım geçiyor. dört kere beş direnç çarpı akım yirmi volt. Burada da yirmi volt harcandığına göre buradaki gerilim V A'dan yirmi harcanmış. Şimdi arkadaşlar B ve C noktalarına dikkat etmenizi istiyorum. B ve C noktaları arasındaki potansiyel farkı artık biliyorum. Neden? Çünkü burası V A eksi on iki. Şurası da V A eksi yirmi. Yani arada sekiz voltluk bir fark var. V A eksi on iki V A eksi yirmiden daha büyük. O zaman bunların farkını alalım. V A eksi yirmi eşittir. Ne olacaktır? İşte buradaki eksi olacak V A. Şöyle yazayım. Parantezi kaldırayım. Eksi V A artı yirmi. Bu da eşittir. Bakın şuradaki V A'lar giderse sonuç ne olur? yirmiden on ikiyi çıkardığımız zaman, hatta sonucu direkt yazayım, sekiz volt. Peki bu neye eşit? Bakın buradan bir akım geçecek sekiz ohmluk direncin üzerinden. Yine buradaki ohm kanununu yazıyorum. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Yine bunu yazıyorum. Bakın potansiyelimiz sekiz. Direncimiz de sekiz. Dolayısıyla yazıyorum arkadaşlar. Direnç çarpı akım. O zaman arkadaşlar sekiz ohmluk direncin üzerinden bir amperlik akım geçecek. Peki bu akımın yönü ne tarafa? Her zaman akımın yönü arkadaşlar büyük potansiyelden küçük potansiyele doğrudur. Dolayısıyla burada büyük potansiyel neydi? V A eksi on iki. Dolayısıyla buradaki akımın yönünü de bulmuş olduk. Onu da belirtelim. Bu yönde arkadaşlar bir amperlik akım geçiyor. Şimdi şuraya dikkat edin. iki amperlik akım geliyordu. E biri buraya gittiğine göre o zaman bir amperlik akım da bu tarafa gitmiştir. E bu bir amperlik akım buraya geldi.
E, toplamda giren akım ne kadar? yedi. O zaman çıkan da yedi olması lazım. Bu durumda arkadaşlar şuradan altı amperlik akım geliyor olması lazım. Bakalım teyit edelim. Bakınız bu koldan kaç geldi? bir amperlik akım geldi. bir amper. E bu koldan da beş geldi. Toplandılar. Ne oldu arkadaşlar? altı. Sonra altı ile bir birleştiler. Şuradaki koldan yedi amper. Çünkü zaten devreye giren akım yedi amperdi. Giren yedi ise çıkan da yedi olacaktır. Şimdi bizden R direncini istiyor. Şöyle yapalım arkadaşlar R direncini. Bakınız şuraya mesela ne diyelim? D harfi diyelim. Bakın şurada dikkat etmenizi istiyorum. A ile D harfleri arasına bakalım. Devremiz A'da başlıyor arkadaşlar. D'de bitiyor. Şimdi burada bir yol tercihinde bulunacağım. İster üst koldan gelirim. Bakınız isterseniz şuradan gelebilirim. Üst koldan A'dan D'ye geleceğim. Buradaki gerilimi yazayım arkadaşlar. V A D eşittir. Nedir? Bakınız burada beş kere dört yirmi volt artı altı çarpı R. V A D arası bu şekilde yazılabilir. E, alt koldan geleyim. Yine aynı şey vermesi lazım. Neydi? altı kere iki yani on iki volt. Alt kolda bir çarpı on dörtten on dört. Burası yirmi altı yapar. O zaman şöyle olacak. altı R eşittir. Şurası yirmi altı. yirmi buraya eksi olarak gitsin. Bu durumda altı R eşittir altıdan direncimizi arkadaşlar bir ohm bulduk. Bizden de istenen buydu. Bu şekilde bulduk. Peki başka şekilde bulabilir miydik? Evet arkadaşlar. Şöyle de bulabilirdik. Bakın. A'dan başladım. Kalemin ucunu takip edin. C'ye geldim. C'den B'ye, B'den tekrar D'ye. Şimdi arkadaşlar ben artık A D arasının yirmi altı volt olduğunu biliyorum ya. yirmi altı volt olduğunu biliyorum. Eşittir. A'dan başladım. A'dan C'ye doğru geliyorum arkadaşlar. Nedir? altı kere iki on iki volt burada var. Devam ediyorum. Akımın yönünü aynen takip ediyorum. bir kere sekiz, sekiz de burada var. Devam ediyorum. Buradan da arkadaşlar bakınız B'ye geldim. B'den D'ye gideceğim. Yani hangi yoldan geldiğinizin bir önemi yok. Dolayısıyla altı çarpı R diyeceğim. Aynı şeyi yapmış olurum arkadaşlar. altı eşittir altı R'den. Buradan R'yi bir ohm şeklinde bulurum. Evet sevgili gençler, bu sorumuzda böyle. Gelecek soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.